Merhaba diyorum. Hay diyorum, hay. Space kulübüme hoş geldiniz diyorum. Ondan sonra can kurtaran kulübüme hoş geldiniz diyorum. Ondan sonra peyzaj, peyzaj işleriyle uğraşıyordum bu aralar. Peyzaj yaptım. Uzaya bir peyzaj yaptık. Adamlarımı gönderdim uzaya. Peyzaj yaptılar adamlarım uzaya. Ondan sonra bugünkü konumuz uzay. Uzaya yolculuk yapacağım. Part iki, Episode iki, uzay Episode iki. Ondan sonra tam beş yüz milyon kilometre uzaklaştım dünyadan. Şeye geldim. Betelgeuse yıldızlarının olduğu yere geldim. Betelgeuse. Burada şey var. Akhenaton, Akhenator'un Akhenaton'un mezarlığı var. Baktım Akhenaton'un mezarlığı. Gelin lan buraya, herkes buraya gelsin. Bir Fatiha okuyun bakalım şu mezara. Ondan sonra Ganymeda, Ganymeda yıldızlarının olduğu yere geldim. Ondan sonra şeye geldim. Ee, Uranyum, Uranüs, Uranüs gezegenine geldim. Schmeichel, Schmeichel'ı e, gördüm. Burada Schmeichel'ı gördüm. Dedim ne yapıyorsun dedim. Şeye çıktım diyor. Yağmur duasına çıktım diyor. Ben burada yağmur duasına çıkmış. Ondan sonra bir fandainin yapmışım. Bir fandainin yaptım. Gelin lan buraya, fandainin yiyeceğiz lan. Uzayda fandainin yedik. Uzayda ee, uzaylıların yapmış, uzaylıların yaptırdığı büfe var. Büfe, açık büfe. Bir şarap aldım. Bir şarap ver. Uzaylı, uzaylıdan şarap aldım. Ne kadar pahalı be. Faşist fiyatlar var be. Uzaylılar şarabı tam beş yüz dolar yapmışlar. beş yüz dirhem istiyorlar. Çok pahalı. Sizde şarap çok pahalı be. Sherry wine aldım. Sherry wine. Sherry wine var mı lan sizde? Ondan sonra şöyle bir açtım. Bir sherry wine patlattım. Ondan sonra şey Ee, Bohemia. Bohemia şeyi arabası. Uzay aracımın adını Bohemia koydum. Bohemia. Ondan sonra kraterler var. Ondan sonra şey bile var. Ee, hmm, kraterler Carcer City. Carcer City mahallesine geldim. Uzayda şeyin içine girdik. Venüs'ün, Venüs'ün içine girdik. Ne lan böyle gaz kokuyor lan burada. Gaz kaçağı mı var? Ne var lan ondan sonra? <clears throat> Ondan sonra petrol, petrol çektim. Venüs'ten petrol çektim. Petrolün bol olduğu yer. Biofuel çektim. Ondan sonra şunu uzay aracımızı getirin lan buraya. Tam tam bir ton, bir ton petrol çektim. Ondan sonra alakarga lades kemiği buldum. Uzayda alakarga, uzayda alakarga lades kemiği buldum. Ondan sonra Rod Panther. Rod Panther'cılar var burada. Rod Panther'lı uzaylılar var. Feral Blaster'lar var. Night Lizard'lar. Night Lizard'lar gördüm. Feral Blaster'lar gördüm. Rod Panther'lar gördüm. Jabber Boy'lar bile var. Çok konuşan uzaylılar var. Ondan sonra prosesör, işlemci buldum lan. Proses, prosesör, yeni nesil, en son e, gelişim olan, en son seviyede bir işlemci buldum. on iki artı on iki artı yüz bir Intel Core işlemcisi buldum. Çift tam yedi yüz çekirdekli. yedi yüz çekirdekli bir işlemci buldum lan. Tam alayım lan ben bunu. Ondan sonra Bantam Hauler. Hauler'lar var. Ufak tefek nakliyeciler var. Benzin çekmeye gelmiş buraya. Uzaylılar benzin çekmeye gelmiş. Ufak tefek nakliyecilere sordum. Ne yapıyorsunuz lan burada? Biz diyor çalışıyoruz diyorlar. Ne, e, ne çalışmasıymış lan bu böyle? Ondan sonra biz diyor petrol diyor çekiyoruz diyorlar. Ondan sonra <clears throat> Warcrier, Warcrier. Ağlayan çocuklar bile var. Warcrier. Neklo, Neklo Duster. Neklo Duster buldum. Muşta. Muşta buldum. Venüs'te muşta. Muşta'nın ne işi var lan? Venüs'te pulsar. Ondan sonra pulsar gezegenine gittim. Andromeda galaksisinde pul, e, pulsarın içine girdim.
Pulsar'da Slayers'lar var. Avcılar var. Slay Beast'ler var. Tembel hayvanların bol olduğu yer. Pulsar'da şey var. Dinozor kabine e, kabilesi var. Dinozor kabilesi. King Kong'un doğduğu yer. Godzilla'nın doğduğu yer Pulsar. Pulsar'da doğmuş bunlar. Ondan sonra bir şey maymun Jack'i bile gördüm. Seraplar görüyorum ben. Çöl gibi bir yer Pulsar. Serap mı görüyorum? Ne yapıyorum acaba be? Maymun Jack'i gördüm şey. Harem sultanını bile gördüm. Harem sultanının ne işi var lan burada? Harem sultanını gördüm. Şifaz, şifaz suyu gördüm. Şifa suyu. Şifalı su. Şifalı bitkilerden toplayayım lan. Tek çenekli bitki. Ginseng bitkisi. Çörek otu, ada çayı, zencefil, ondan kudret narı buldum buralarda. Ondan sonra ölü kökler bile buldum. Şey buldum, ee, elmacık kemiği bile buldum. Elmacık kemiği. Bu elmacık kemiği ondan sonra savaş olmuş burada. Tam elli bin yıl önce savaş olmuş, birinin elmacık kemiği. Kemiği açığa çıkmış. Açığa çıkmış elmacık kemiği kimin lan bu acaba bu? Elmacık kemiğini alın lan. L- e, elmacık kemiğini aldım laboratuvarımda. Laboratuvarda test edeceğim. Ben bunu test edeceğim. Ganadolar bile var. Ganadolar gördüm. Neler görüyoruz be artık be. Şu şeyden içtim. Şifaz. Şip, e, şipaz. Şifaz suyundan içtim. Ölü kökler e, yedim burada. Ölü kökler yedim. Ganadolar gördüm. Ganadolar geliyor lan üzerimize çocuklar. Ondan sonra fodepar. Fodeparcılar bile gördüm. Uzayda fodepar yapanlar, gülleciler gördüm. Ondan sonra anarşist, anarşistler bile gördüm. Anarşistler bile gördüm uzayda. Neler var lan uzayda. Ondan sonra Niflheim, Jotunheim'a, Jotunheim diye bir şey var, gezegen var. Jotunheim diye. Şeyin bol olduğu yer. E, çamurun, çamurun bol olduğu yer. Balçıkın, balçığın bol olduğu yer. Hep göllerle dolu. Lake, ondan sonra vadi var burada. Bir vadi var. Valley var, valley var burada. Onun basketbol sahası gördüm.
Jotunheim'da bat, basketbol sahası gördüm. Uzaylılar burada basketbol oynuyorlar. Kaç kaç lan maç? Haç ondan sonra uzaylılar, uzaylıların topu patladı. Top getirdim lan. Top var lan bende. Alın lan top lan. Oynayın lan bu topla. Ondan sonra ondan sonra uzaylılar heykel yaptırmışlar. Jotunheim'da uzaylılar heykel yaptırmışlar. Baptism by Fire. Baptism by Fire törenine rast geldim. Uzayda, uzayda Baptism by Fire törenine rast geldim. Ondan sonra şey, proposalcılar var. Proposalcılar bile var. Ondan sonra <laughs> Channel'ı Lili Paro, parolamız ne lan? Parolamız Channel'ı Lili. What the fuck is that? Ondan sonra e, atomik kafe gördüm. E, aküfer. Aküfer var. Neler buldum? Uzayda buldum. Ürünler, uzayda buldum eşyalar. Karbon fiber buldum. Ondan sonra saç buldum, saç. Sunta buldum, sunta. Sacramental bat buldum. Yarasa, yarasa, ölmüş bir yarasa buldum. Aküfer buldum. Beyin suyunu, beyin suyu buldum. Pulsarın içinde beyin suyu buldum. Kara delik, kara deliğe gittim. Ondan sonra kara delikte alakarga lades kemiği buldum. Eşi for internet paketi. Biri benden önce gelen bir uzaylı, benden önce gelen bir ee, dünyalı var lan, dünyalı var çocuklar. Bizden önce gelmiş. Ondan sonra Eşi for internet paketi ni düşürmüş. Eşi for internet paketini buldum. Ondan sonra Beringario kadehi buldum. Ketçup bile buldum. Ketçup. Ketçap bile, bile buldum. Ondan sonra şey, plazma torch. Lifter buldum. Lifter. Plazma torch buldum. Onu Timbox kutuları buldum uzayda. Polyester vampir dişi, fil dişi buldum. Zippo çakmak buldum. Picardi gömleği buldum. Picardi gömleği buldum. Torpido kapağı. Torpido kapağı bile buldum. Ondan sonra namazgah. Uzayda namazgah diye bir şey var. Alan var, gezegen var. Namazgaha gittim. Buradan meleklerin secde ettiği yere geldim.
Namazgaha gittim. Ondan sonra manifatura, manifaturacılar bile var. Uzayda mani, manifaturacılar var. Manifaturacılara dedim ki ne yapıyorsunuz lan burada? Biz diyor şey yapıyoruz diyorlar. Şey e, uzaylı halkı manifatura dükkanı açmış. Ne yapıyorsunuz lan burada? Biz diyor burada şey yapıyoruz diyorlar. Manifatura dokümanlarını araştırıyoruz diyorlar. Ondan sonra şey e, <clears throat> buradan petrol alanlar oluyor diyor. Petrol alanlara manifatura bileti kesiyoruz diyorlar. Petrol alıyorlarmış. Uzaylılar petrol alıyorlarmış. Petrol alanların isimlerini yazıyoruz diyorlar biz burada. Ondan sonra şey Davenport Davenport e, e, gezegenine geldim. Bir sıcaklık var. Kavurucu bir sıcaklık var. Kavurucu bir sıcaklık var. Tam artı artı beş yüz seksen santigrat derecede bir sıcaklık var. Ondan sonra burada Terminator robotunu gördüm. T bin robotu buradan çıkmış. T bin ro- robotunun ısısına baktım. Bayağı bir yüksek bir ısısı var. Frozen hattı bile var. Uzayda Frozen tramvay hattı bile kurmuş uzaylılar. Ondan sonra sitcom, sitcomcular bile var bu. Uzayda sitcom fundamental gösterisi yapan adamları bile gördüm uzayda. Ondan sonra agency, Ajan kırk yediyi gördüm. Ne yapıyorsun lan dedim burada. Ben diyor istihbaratçı kuşçu beni buraya gönderdi diyor. İstihbaratçı kuşçu göndermiş. Ondan sonra headlock, headlock kafa kilidi asmışlar. Bir dilek ağacı var, tree var, tree. Dilek ağacı var uzayda. Uzayda bir dilek ağacı var. Headlock asmışlar. On donlarını asmışlar. Ondan sonra şey bile asmışlar. Bluz, e, bluz asmışlar. Ondan sonra şey hmm, kask asmışlar. Mega armor seti asmışlar. Ondan sonra kuşak bile asmışlar. Dilek ağacına şey asmışlar. Ondan sonra e, Tencere seti bile asmışlar dilek ağacına. Ondan sonra şey asmışlar. E, ketçup bile asmışlar. Ondan sonra E T F faturaları asmışlar. Dilek ağacına E T F faturası asmışlar. Ondan sonra dolar bile asmışlar. Dolar, quarter dolar asmışlar. Ondan sonra dirhem bile asmışlar. Ondan sonra şey sikrepa, sikrepa, sikrep bile asmışlar. Metal hurdalar asmışlar. Ondan sonra kurt adam, kurt adam bile gördüm. Uzayda kurt adam bile gördüm. Logan'ı, Baby Kalamar. Ondan sonra Baby Kalamar'ın bol olduğu yer. Mariana Çukuru'nda Baby Kalamar'ın bol olduğu yer. Ondan sonra Eva, Eva Devo biyolo, biyoloğunu bile gördüm. Uzayda Eva Devo biyoloğunu, biyoloğunu gördüm. Katman kemer, kemeri bile buldum. Uzayda Layers Belt buldum. Katman kemeri buldum. Gizemli göl, göl diye bir yer var. Gizemli. Burada şey, e, şey var. Burada Afganistan. Afganistanlılar bile gördüm. Uzay, uzaya Afganistanlılar gelmiş. Ne yapıyorsunuz lan burada gençler? Gelin buraya bakalım. Siz nerelisiniz lan siz? Nerelisiniz siz? Biz diyor şeyiz diyor. Afgan, Afganistanlıyız diyor biz diyor. Bizi, biz buraya şey için geldik diyorlar. Uzaylıların, e, uzaylıları test etmeye geldik diyorlar. Uzaylıların şeyini, dışkısını aldık diyorlar, test ediyoruz diyorlar. Afganistanlar buraya şey için, savaş için gelmişler. Afgan, Afganistanlar ee, şey, Afganistanlar e, şey bulmaya gelmiş buraya. Elmas madeni varmış. Elmas bulmaya gelmişler. Elmas haritası varmış lan bunlarda. Ama bizde de var lan harita. Ondan sonra bunlarda harita var. Vanguard yaptım. Afgan ben biliyorum lan. Elmasın yerini ben biliyorum. Diamond. Diamond'ın yerini ben biliyorum lan. Ondan sonra beni takip edin. Gelin bakalım böyle. Kırıştıracağız oğlum. Elmasları, diamondları kırıştıracağız aramızda, tamam mı? Paylaşacağız aramızda. Ondan sonra şeyde Ee, sarmal, sarmal galaksiye geldik. Andromeda galaksisinin dışında oğlum elmas, elmaslar. Ondan sonra Eridonya, Big Bang, Big Bang'in orada bir yerde. Big, Big Bang gezegeninin orada bir sürü elmas var lan. Ondan uranyum taş, iyon küpü ne ararsan var. Ondan uranyum taşları var. İyon küpü, meteor taşı yağıyor. Çocuklar kaçın. Herkes kaçsın lan. Meç- meteor taşı yağıyor. Skorsky. Bir Skorsky gördüm. Uzayda Skorsky bile gördüm. Bu Skorsky'nin izinin içinde uzaylılar var. Uzaylılar gelmiş lan. İndirin lan şunları. Sniper silahımı verin lan bana. İndirdim hepsini. Ondan sonra Skorsky. Skorsky'ye bindik. Ondan sonra Skorsky ile seyahat ettim uzayda. Skorsky helikopterla, çapırla çapırla seyahat ettim. Ondan sonra warp motoru bozuldu. Skorsky'nin motoru bozuldu. Düşüyoruz çocuklar. Olama herkes sıkı tutunsun lan. Şnorkel maskelerinizi takın lan. Gaz maskeni, gaz maskesini taksın lan herkes. Respiratorları takın lan. Gaz maskesini, gaz maskelerinizi takın. Radyasyonlu bölgeye girdik. Şükür ki benim radiation suit takımım var. Radyasyon takım elbisesi almıştım buraya gelirken. Ondan sonra ondan sonra temperature temperature ile oynayan çocuğu bile gördüm. Temperature temperature ile oynayan çocuğu. Ne yapıyorsun lan burada? Gel lan dedim buraya. Kulaklarını çekerim senin lan. Yaramazlık yok lan. Kulaklarını çekerim senin lan. Gel lan bunu bindirin lan. Dünyaya gönderin lan. Osuruyor lan bu durmadan. Osuruyor lan. Ne yedin lan sen? Kuru fasulye mi yedin lan? Durmadan ne osuruyorsun lan? Dünyaya gönderin lan bunu. Paket edin lan. Temperature ile oynayan çocuğun adını şey koydum. Tsubasa. Tsubasa çocuğu koydum bunun adını. Ondan sonra antik e, Beetle Girls. Beetle, Beetle Girls kızlarını gördüm. Pompon kızlar bile gördüm. Uzayda pompon kızlar bile gördüm. Ondan sonra Beetle Girls. O Espanyol soslu, Espanyol e, sosunun bol olduğu bir gezegen.
Şeye geldik. Satürn, Satürn'e geldik. Kıvılcımlar çıkıyor. Trafolar var burada, trafo. Trafolar bir patlamış. Yanar dağları var. Yanar, yanar dağlar patlıyor. Espanyol sosu çıkıyor. Bir yanardağının, yanardağın içinden. Yellowstone yanardağının içinden bir Espanyol sosu çıkıyor. Muazzam bir tadı var. Fevkaladenin fevkinde bir tat var. Fevkaladenin fevkinde bir tat var. Ondan sonra yedi kule moru topladık. Yanardağ, yanardağlar patlıyor. Satürn'e giremi, Satürn'e giremeyiz lan. Iron Man kıyafetleri var lan bende. Iron Man metal elbiseler giydik. Satürn'e girdik. Yedi kule moru topladım. Ölü kökler topladım. Kuzu, kuzu kayski topladım. Kuzu karski to, topladım. Amerikan salatası bile topladım. Baby turp, baby turp topladım. Ondan sonra maymun çiçeği, maymun çiçeği hastalığına şifa bir bitki olan çörek otunu bile topladım. Ondan sonra e, Lisa Peter, Lisa Peter, Margaret, Alice, Jovita, Alastar, Izila, Cedric, gelin lan buraya çocuklar, toplayın lan. İyon küpü, miyon küpü neler topladınız lan? Adamlarım iyon küpü toplamışlar. Beringario kadehi toplamışlar. Kuzu karski toplamışlar. Espanyol sosu toplamışlar. Kaya kuru, kaya kuru toplamışlar. Fener balığı, fener balığı avlamış adamlarım. Tomberi, tomberi toplamışlar. <clears throat> Vociçki gel lan buraya. Neler topladın lan söyle bakalım. Ondan sonra ıspanak, spineç toplamışlar. Ondan sonra e, şey e, spineç, e, ondan sonra violet tozu, violet tozu toplamışlar. Aubergine, aubergine toplamış. Patlıcan, botarga toplamışlar. Sirke, sirke bile topladık. Sirke. Ondan sonra sumak topladık. Amonyak suyu bile aldım. Satürn'den amonyak suyu topladık. Ondan sonra e, E, cincina, cincina mantarı topladık Satürn'den. Cincina mantarı topladık. Ondan sonra No Man's Sky. No Man's Sky diye bir gezegene geldik. Uzay aracımızın yakıtı bitmek üzere lan, burada kalacağız lan. Yakıt getirdiniz mi lan yakıt? Ondan sonra şey yedek yakıtı taktım. Motora taktım. Yedek yakıtı uzay aracımın motoruna taktım. Yedek yakıtı koyduk. Ondan sonra şey Sivenci, ona Siven, Sivencir, Sivenger, Sivencir gezegeni. Lay lay lom bir gezegen. Burada uzaylılar burada Leyla olmuşlar. Uzaylılar Leyla olmuşlar. Uzaylıların Leyla olduğu bir gezegen. Sivencir gezegeni. Sivenger, Sivenger gezegeni. Ondan sonra Lay Lay Lom diye bir gezegen. Toz pembe bir gezegen. Pembe bir rengi var. Ondan sonra fotosentez bitkisi var burada. Yanaşmayın, yanaşmayın lan, aslan balıkları geliyor. Her yerden aslan balığı geliyor. Zehirli lan bu aslan balıkları. Ondan sonra Iron, Iron Man metal kıyafetlerinizi giysin lan. Herkes metal kıyafetlerini giysin. Skratus. Skratus'un kafasına motorlu testere soktum. Stra, Skratus'u burada gördüm. Motorlu testere hala kafasında duruyor. Chainsaw, Chainsaw, Chainsaw hala kafasında duruyor Skratus'un. Ondan sonra diferansiyer, diferansiyer takımı bozuldu lan. Uzay aracımızın diferansiyer takımı bozuldu. Süspansiyon ekipmanları bozuldu. Ondan sonra yedek diferansiyer getir, getirdim lan. Uzay aracım, e, uzay aracım buji. Bujiler uzay aracımın bujileri meme yaptı. Uzay aracımın bujileri meme yaptı be. Bujiler getirin lan. Bujileri taktım. Ondan sonra ondan sonra uzayda Kuzey Sentinel adası var. Oyuk bir yarık, yarık var burada. Yarığın içine girdim. Bir mağaralar var, kev var. Mağaralar var, kanlı, kanlı göl bile var. Eko, Ekoblat'ın bol olduğu yer. Kanlı bir göl var. Ondan sonra burada uzaylıların başkanı var. Predatör var, predatör. Çocuklar. Jaguar gördüm, vaşak, vaşak bile gördüm. Uzayda Kuzey Sentinel adasında jaguar gördüm, başak, vaşak bile gördüm.
Ondan sonra şey, burada şeyciler var. E, motosikletle yarış yerine geldim, parkuruna. O yarığın içinden girdim. Kuzey Sentinel adasında yarığın içinden girdim. Burada motorcular var. Ondan sonra kasket kasket takan adamlar var burada. Şeyciler bile var burada. Burada şeyler var. E, poltergeistler var. Periler var burada. Periler gördüm uzayda. Poltergeistler gördüm. Sicil High School. Sibil High School okulu buradaymış. Sibil High School'un yıllardır aradığım Sibil High School'un yerini öğrendim. Yerini buldum. Ondan sonra şey sefalet öğrencileri bile varmış be. Neler var.